Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. A Y T'ye devam ediyoruz. Bugün konumuz fonksiyonlarda çift ve tek fonksiyonlar. Bunları arkadaşlar şu iki parçaya ayırdım ki görerek daha iyi anlaşılır, anlaşılacağını düşündüm. Çift fonksiyonlar nasıl fonksiyonlar? Diyelim ki y eşittir fx fonksiyonunda x yerine şöyle diyelim y eşittir fx fonksiyonunda x yerine eksi x yazdığım zaman artı fx şartını sağlıyorsa fonksiyonumuz çifttir arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçtim. Bakın x yerine eksi x yazdığım zaman bu eksiyi kusuyorsa, yani önüne alıyorsa bu fonksiyonum tek fonksiyondur arkadaşlar. Devam ediyorum. Fx polinom fonksiyon ise x'in tüm kuvvetleri, yani x'in üstleri hepsi çifttir. Nasıl? Fx eşittir a üzeri a çarpı x üzeri altı, b üzeri x üzeri dört, c üzeri x kare artı d. Hocam hani üstleri çift olacaktı. Burada ne var arkadaşlar? Bir de x üzeri sıfır var. Yazılmamış. O halde nedir? Üstler çift olacak çift fonksiyonda sıfır, iki, dört, altı. Peki fx fonksiyonum e, polinom fonksiyon ise x'in tüm kuvvetleri tektir. Bakın fx eşittir a x üzeri yedi artı b x üzeri beş c x küp artı d x üzeri bir. Bakın üstlerinin hepsinin tek olduğu gözüküyor. Devam edelim. Kosinüs ve sekant fonksiyonları çifttir arkadaşlar. Ne demiştik? Bakın kosinüs eksi x şu şartı sağlatacağız arkadaşlar. X yazdığımız zaman bu ne olacak? Kosinüs x olarak geçecek değil mi? Artı olacak. Kosinüs eksi yutardı. Diğer fonksiyonlar ne yapıyordu? Önüne alıyordu eksi. Burada sekant da bir bölü kosinüs olduğu için o da çift fonksiyon. Ama bunlar arkadaşlar nedir? Sinüs, tanjant, kotanjant ve kosekant nedir? Tek fonksiyonlardır. Niçin? Bakın şu şarta bakalım. Sinüs eksi x demek eksi sinüs x demektir değil mi? Bu şarttan dolayı e, ne olacak? Tek fonksiyon olacak. Devam ediyorum. En önemli kurallardan bir tanesi tek çiftti. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine simetriktir. E, şurası tek olacak arkadaşlar. Şurası tek. Bunu düzeltelim. Bunu düzeltelim. Şu kalemle tek. Şurası tek. Evet. Tek fonksiyonların grafikleri orijine simetriktir arkadaşlar, değil mi? Orijine. Şimdi bakalım. Çift fonksiyonun grafikleri y eksene simetrik dedik ya. Bir bakalım. Bakın şurası y eksenim. Simetrik olduğunu görebiliyorsun. Bakın şunlar eşit. Simetrik. Yine aynı şekilde bakın şuralar y ekseni simetrik. Bu benim fonksiyonlarım nedir? Çift fonksiyondur diyebilirim. Bakın bu çift fonksiyon. Çift fonksiyon diyebilirim. Peki tek fonksiyonların grafikleri nedir? Orijine. Yani şuraya simetriktir arkadaşlar. Bakalım y eşittir x küpün grafiği bu şekilde orijine göre simetrik. Tek fonksiyondur bu. Değil mi? Tek fonksiyon. Yine arkadaşlar şöyle bir grafiğim var. Bu nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Hocam tam orijinden geçmemiş sanki Haydar hocam. Arkadaşlar siz orijinden geçtiğini kabul görüyorsunuz. Ben anladım.
E, nedir? Orijinden geçiyor tam olarak. Nedir bu? Tek fonksiyondur arkadaşlar. Aşağıda verilen fonksiyonların tek veya çift fonksiyon olup olmadıklarını inceleyelim. Arkadaşlar tek veya çift olduğunu anlamak için x'e ne verelim? Eksi x verirsek bakın f eksi x eşittir. Ne olacak? Ee, eksi x küp eksi x. O da eşittir. Ee, eksi parantezini alırsam x küp artı x. Ne oldu? Eksi, şöyle bir şey oldu bakın. X, e, f eksi x yazdığım zaman eksi ne olacak arkadaşlar? Önüne aldığı için bu fonksiyonum nedir? Tek fonksiyondur diyebiliriz. Ya da şuna bakalım. Onu da farklı bir kalemle yapalım. Şöyle yapalım. Şuraya bakalım. Ee, g e, eksi x. X yerine eksi x yazarsam eksi x üzeri dört eksi eksi x'in karesi. O da eşittir x üzeri dört eksi x kare. Yani ne demektir? Gx demektir arkadaşlar. Yani ne oldu fonksiyonum? Çift fonksiyon oldu. G eksi x yazdığımda ne oldu? Artı gx oldu. Peki şu ifadeye bakalım. Hemen altındaki ifadeye şuna bakalım. X yerine eksi x yazarsam üç eksi x eksi beş ne oldu? Eksi üç x e, eksi beş. Arkadaşlar buraya bakın. H e, yani şu üç x eksi beşi sağlayacak şekilde bir ortak parantez alamıyorum yani. H eksi x ya da hx diyemiyorum. Bu fonksiyonla ilgili o zaman ne diyeceğim? Ne tek ne çift diyorum. Bakın ne tek ne çift. Şuna bakalım. Bunu şu kalemle yapalım. X yerine k fonksiyonumuş. K fonksiyonu. X yerine eksi x yazarsam ne olacak? Mutlak eksi x artı yedi. O da işte nedir? Mutlak x artı yedi. Nasıl bir fonksiyondur? Ne oldu? Kx oldu değil mi? Çift fonksiyondur. Çift dedik. Şuna ne demiştik? Ne tek ne çift demiştik değil mi arkadaşlar? Yazdık. Şuna bakalım. Mx eşittir iki bin yirmi üç. Nedir arkadaşlar? M eksi x. Ne yazarsam yazayım. Sabit fonksiyon olduğu için iki bin yirmi üç. O da eşittir mx'tir. Yani çift fonksiyondur değil mi arkadaşlar? Çift fonksiyon. Hocam iki bin yirmi üç tek bir sayı ama siz nasıl çift fonksiyon dediniz? Arkadaşlar hani x yerine eksi x yazacağız. Sabit fonksiyon yine mx'i bakın elde edebiliyorum. O halde nedir? Bu fonksiyon çift bu fonksiyon. Şuna bakalım arkadaşlar. Nx bakın. Nx. X yerine ne yazarsam yazayım sonuç hep sıfır oldu değil mi? Bununla ilgili ben e, şöyle de düşünüyorum. Mesela yukarıda x üzeri sıfır yazabilirim. Ama bunun yerine x üzeri sıfır yazamıyorum bakın. Yani x üzeri bir de yazamıyorum. E, ne yazarsam yazayım her zaman sıfır oluyor. Buna ben ne tek ne çift diyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Bunları tek tek inceledik ama daha pratik, daha basit düşünebiliriz bakın. Şimdi şuraya bakıyorum. Eğer üstleri tekse tek fonksiyon. Bak üç, bir. Üstleri tekse bu benim tek fonksiyonum arkadaşlar. Hemen hızlıca söyleyebilirim. Üstleri hepsi çiftse bakın. Üstleri iki ve dört çiftse çift fonksiyon. Tek dedik. Bakın üssü tek. Üssü çift. Bakın üssü x'i üzeri bir var. X üzeri sıfır var. Tek ve çift. Bunu ne diyeceğiz o zaman? Ne tek ne çift. Mutlak değerli bir fonksiyon var. Çift fonksiyon x üzeri sıfır. Nedir arkadaşlar burada? Çift fonksiyon, çift fonksiyon dedik. Mutlak değerli fonksiyonlar demek ki çift fonksiyon olabiliyormuş.
Mx eşittir iki bin yirmi üç x üzeri sıfır. Bakın x üzeri sıfır yazıyorsam çift fonksiyon ama şunun için ne tek ne çift diyorum arkadaşlar. Geçtik. Fx fonksiyonu çift bir fonksiyondur demiş. Olduğuna göre çift bir fonksiyonsa x'lerin kuvvetleri ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Ama şurada bakın dikkat edin bir var. Bu olmaması lazım. Olmaması için buranın ne olması lazım? sıfır olması lazım. Aşağıda da var. A eksi iki eşittir sıfır ise A kaç oldu? iki oldu. B artı bir sıfır ise buradan B kaç oldu arkadaşlar? Eksi bir. Neyi sormuş? F A çarpı B'yi soruyor. Yani A çarpı B demek F iki ile eksi biri çarpın kaç? Eksi ikiyi soruyor bana. Peki şu ee, şöyle diyelim fx'i vermemiş. Şöyle yapalım. Fx'i yazdık. Peki fx fonksiyonu ne demek? yedi x kare artı üç bölü üç x kare artı iki haline geldi. Neyi soruyor? F eksi ikiyi soruyor. X yerine eksi iki yazarsak yedi çarpı eksi ikinin karesi artı üç bölü üç çarpı eksi ikinin karesi artı iki. Ee, eksi ikinin karesi dört. yedi kere dört yirmi sekiz. üç daha otuz bir. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. iki de var burada on dört olur. Demek ki cevabımız kaç olmuş arkadaşlar? otuz bir bölü on dört olur. Geçtik. Başka bir örneğimiz var. Diyor ki aşağıdaki grafiklerden hangileri tek, hangileri çift fonksiyona ait olduğunu bulalım. Arkadaşlar tek fonksiyon olduğu zaman orijine simetrik, çift olduğu zaman y ekseni simetrikti. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli. Bize çift fonksiyon demez de y ekseni simetrik diye verir soruyu arkadaşlar. Ee, tek fonksiyon demez de arkadaşlar orijine simetrik bir fonksiyon diye verir. Onu dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımız zaman bakın y ekseni simetrik değil midir şurası? Değil mi? Bu nedir? Çift fonksiyondur. Y ekseni simetrik olduğu için. Yine bakın şurası dikkat ettiğimiz zaman şuralar eşit y eksenine doğru. Nedir? Çift fonksiyondur. Y ekseni simetrik olduğu için. Şurası orijine simetrik arkadaşlar. Dikkat edin. Bu nedir? Tek fonksiyon. Yine bakın şurası y ekseni simetrik değil midir arkadaşlar? Bakın y ekseni. Burası çift fonksiyon. Şurası arkadaşlar ne orijine ne de y ekseni simetrik. O zaman ne tek ne çifttir deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizde işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.